Evet dostlar, yeniden beraberiz. Doğa Gayrimenkul Emlak Danışmanlığı olarak sizler için en iyisini, en karlı yatırımı bulmaya devam ediyoruz. Bugün yine İstanbul Çatalca ilçesi Hallaçlı Mahallesi'ndeyiz. Arkamda arabanın orada gördüğünüz tarla, iki tane kadastrol yolu var değerli dostlar. Köye mesafesi 700 metre, 7045 metrekare tek tapu bir tarla. Etrafında birçok yazlık evlerin, hobi bahçelerin olduğu tek tapu bir tarlayı tanımaya geldik. Hadi bakalım detayları beraber inceleyelim. Tarlamızın sınırı o büyük ağaçtan başlıyor. Resmi kadastrol yoluna tam 97 metre cephesi var dostlar. Bakın oradaki lastiğin, traktörlerin oraya kadar, tam şu lastiğin oraya kadar bize ait 7045 metrekare tek tapu bir tarlanın yanına geldik. Hallaçlı merkezden gelen yol burası. Resmi kadastrol yolu dedik. Kadastrol yoluna 97 metre cephesi olan tarlamız tam da burası dostlar. Ada 162 parsel 2. Çatalca Hallaçlı Mahallesi. Ada 162 parsel 2 tarlamızın içindeyiz. 7045 metrekare tek tapu tarla. Hemen bu iki ağacın arasından da kadastrol yol iniyor tam arabanın oraya. Yaz kış ulaşım açık, etrafında birçok hobi bahçesinin, yazlık evlerin olduğu tarlamızın içindeyiz şu an. 7045 metrekare. Birçok komşumuz mevcut. Az önce de belirttiğim gibi etrafında birçok yapılaşmalar mevcut. Elektrik, su hemen dibinde. Şu tepenin arkası buraya 150-200 metre mesafede Kocagöl mevki. Tarlamız tam burası. Az önce iki tane kadastrol yolu var demiştim. Bu yol Kocagöl'ün oradan geliyor dostlar. Ve tarlamızın yanından geçen 97 metre cephemiz olan kadastrol yola bağlanıyor.
Gördüğünüz gibi diğer kadastrol yolumuz 97 metre dedik. Doğa Gayrimenkul Emlak Danışmanlığı güvencesiyle Çatalca Hallaçlı Mahallesi, Ada 162 Parsel 2, 7045 metrekare tek tapu bir tarlayı satıyoruz. Yeni sahibine şimdiden hayırlı uğurlu olsun. Detaylı bilgi için telefon numaralarımı ve adres bilgilerimizi videonun alt kısmına, açıklama bölümüne yazıyorum dostlar. Tarlamızın tek yetkili satıcısı Doğa Gayrimenkul Emlak Danışmanlığı'dır.